Yavrular artık yuvadan çıkmak istiyor. Bakın yuvadan çıkmak istiyorlar artık. Tamam. Anne kedinin yemeğini bırakalım yesin. Bakın yavru kedi de geliyor. Ha, çıktı yuvadan. Yuvadan çıktı yavru kedi. Kızım. Yuvasından çıkmak istemiyor anne kedi. Yavru kedi de mi yemek yiyecek acaba?
Lütfen.
Hadi beraber yiyin. Bakın bir tane daha yanına girmiş. Çık oradan. Çık oradan çık. Gel. Kaçtı. Anne kedi çıksın, diğer yavruyu da görelim.
Kızım gel. Diğer yavrusunu göremedim. O nerede acaba? Bakın diğer yavrusu da buradaymış. Gel. Pis, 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 pis. Geliyor biber geliyor. Gel biber gel. Dur yemek dolduruyorum. <laughs> Gel kızım gel. Bakın bu da bir anne kedimiz arkadaşlar. Yavrularını nereye doğurduğuna bakacağız. Şimdi yemek verelim. Yemeğini yesin, daha sonra bakalım nereye yavrularını doğurmuş. Şimdi bu anne kedinin yavrularını bulalım. Önce yemek yesin, daha sonra takip edelim. Yavruları nerede? Gel. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Bunlar burada yemeğini yesinler, biz gidelim. Gel kızım gel. Gel. Bekle.
Biber kaçıyor benden, çok yaklaşmak istemiyorum. Bakın suları burada arkadaşlar. Su burada, suları var yani. Her seferinde soruyorsunuz su veriyor musunuz diye. Bakın anne kedi tekrar geldi yemek yemeye. Biraz kuru mama verelim, yesinler. Burada yavaş yavaş yerler. Hadi uzaklaş git. Git. Biber git. Biber git. Bakın anne kedi karnını doyurmuş gidiyor. Şimdi takip edelim. Suyunu içsin.
Yavruları henüz çok küçük arkadaşlar. Yaklaşık on gündür göremiyorum. on günlük falan olmuştur yavruları. Henüz çok küçükler. Bakalım nereye doğurmuş. Hadi yavrularının yanına git hadi. Git hadi. Biraz sevilmek istiyor arkadaşlar. Biraz sevelim. Daha sonra gitsin. Bakın tekrar buraya geldi anne kedi. Biber. Gel. Bu anne kedinin ismini Biber koyduk arkadaşlar. Artık bunun ismi Biber. Bakın o tarafa geçmeme izin vermiyor. Gel. Bugün de sen mi geldin buraya? Bunlar kedi evinin içindeler de bazen böyle geziyorlar arkadaşlar. Sırayla geliyorlar. Sesimi duyan geliyor. Daha ileride bir kedi evimiz var. Onun içindeler. Biber bugün acıkmamış. Yavruları da uyuyor, gelmiyorlar.
Bakın yavaş yavaş geliyor. Yavru kediler de gelseydi çok iyi olurdu. Bakın bu burada uyuyor. Diğer kardeş daha ileride. Bakın pandamız da buradaymış. Gel. Gel kız babana gel. Bu da tıslıyor kendi kendine bugün. Pandamızın yemeğini de verelim. Kızıyor, kızıyor. Kızıyor bugün, gel. Gel. Sen neden sinirlendin bugün? Hah? Gel. Acıktığı için böyle yapıyor arkadaşlar. Sanırsam acıktığı için böyle yapıyor. Tamam gel. Pis, pis, pis. Pis, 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 pis. Acıkmış, acıkmış pandamız. Panda çok acıkmış. Bakın yavru kediler acıkmadığı için gelmiyorlar arkadaşlar. Bunların yemeğini tekrar buraya bırakırım. Bu tabağa atalım çöpe. Bitirmişler. Biber yine başladı. Biber tabağı aldım, bir şey yapmadım. Ne var ne var? Biber. Pandayı sevip gidelim. Bu da yemeğini bitiriyor. Bakın anne kedi fazla yemedi. Bunu daha sonra bitirirler. Biraz daha yemek koyalım içine. Daha sonra gelir yerler. Yavru kedi nereye çıkmış? İn oradan. Hadi gel annene. Gel yemeğini ye. Anne kediye bakalım.
Diğer yavru burada. Su içiyor yavru kedi. Yemekleri orada. Daha sonra yerler. Biber sakin ol. Tamam. Bak, kuru mamayı bitirmişler. Kuru mama bitmiş. Tamam. Su kabları yosunlaşmış. Bunu dökelim.